Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizlere başlıkta görmüş olduğunuz gibi fotoğraf nasıl çekilir, fotoğraf çekerken nelere dikkat edilmeli ve sonrasında fotoğraf nasıl düzenlenir bundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta fark etmişsinizdir, çok az sayıda videom çıkmıştı kanalda. Çünkü ben de izinde olduğum için ofiste değildim. Ben de gittiğim yerlerde birçok güzel fotoğraflar çektim ve bu fotoğrafları da çektikten sonra biraz da düzenledim. Nasıl düzenledim? Tabii ki Lightroom'da düzenledim. Orada Lightroom'da fotoğraf nasıl düzenlenir sizlere anlatmak istiyorum ama öncelikle de çektiğim fotoğrafları ve çektikten sonra düzenleme yaptığım halleriyle bir kıyaslamasını da sizlere göstermek istiyorum. Sizlere zaten yan yana bir şekilde göstereceğiz öncesi ve sonrası olarak. Sizler de hangi fotoğrafın daha iyi olduğunu orada da görebileceksiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlıyorum. İlk fotoğrafım burada görmüş olduğunuz gibi bir havuz var ve karşısında ağaçlar bulunuyor ve gökyüzü de bulunuyor. Yıldızlar da burada gözüküyor. Bu arada bu fotoğrafların tamamını da iPhone 15 Pro Max'e çektiğimi söyleyeyim. Normalde Huawei cihazları yanımdan hiçbir şekilde ayırmam fotoğraf konusunda ama ne olduysa çok büyük bir hata yaparak evde bırakmışım arkadaşlar. O yüzden kendime de böyle ah vah dedim her zaman ama ben çektiğim fotoğraflara da yine de güveniyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz iki tane fotoğraf var. Sağ taraftakiler her zaman Lightroom'da düzenlenmiş olanlar, sol taraftakiler ise ham fotoğraflar olacak arkadaşlar. Buradaki iki tane fotoğrafa göz attığımda tabii ki arada dağlar kadar fark bulunuyor. Yani renklerin tonlamasından gökyüzünün burada yıldızları çıkarmasına kadar baya baya fark var. Ben burada iPhone 15 Pro Max'te tabii ki de uzun pozlama yaparak burada bu fotoğrafı elde ettim. Ama hoşuma gitmeyen noktalar vardı. Biraz kırpıp fotoğrafı, yani biraz daha küçültüp daha iyi hale getirdim. Özellikle sol tarafta görmüş olduğunuz gibi objeler bulunmuyor. Biraz daha kırparak fotoğrafı daha iyi hale getirdim ben düşünüyorum açıkçası. Bundan sonra çektiğim bir fotoğraf daha var. Burada bayağı yüksekten, gökyüzüne yakın bir yerden çektim bunu. Yani böyle yokuş aşağı, dağın aşağısına inerken çektiğim bir fotoğraftı. Öncesi ve sonrası yine karşınızda bulunuyor. Ne kadar yüksekten çektiğimi zaten aşağıdaki binaların küçücük kalmasından, teknelerin küçücük kalmasından anlayabiliyorsunuz. İki tane fotoğrafa baktığımda da arada çok büyük farklar olduğunu ben düşünüyorum. Özellikle dağların biraz daha ön plana çıkarmak amacıyla fotoğrafla oynadım ve tabii ki de burada denizin rengiyle de biraz daha o lacivertliği gösterebilmek adına oynadığımı söyleyeyim ki arka taraftaki dağlar normalde çok böyle ön planda değilken fotoğrafı biraz düzenledikten sonra daha ön planda olduğunu da hemen görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra gözlemlediğim fotoğraflardan bir tanesi de buradaki tekne aslında tekne mi diyeyim gemi diyeyim, gerçekten güzel bir gemiydi ve ışıklarıyla denizde böyle şenlendirmişti diyeyim. İlk fotoğrafa göz attığımda evet burada çok büyük bir fark yok aslında ilk ve ikinci fotoğraf arasında. Benim fark ettiğim şey, en azından benim düzenlerken dikkat ettiğim şey burada grenlenmenin biraz daha yok olması. Yani ben fotoğrafla oynarken biraz daha grenleri absorbe etmeye çalıştım açıkçası ve tabii ki de renkleri biraz daha kontrastını arttırarak, parlaklığını arttırarak daha iyi bir hale getirdiğimi düşünüyorum. En azından Denize doğru uzanan ışığa göz attığımızda biraz daha maviliğin fazla olmasını istedim. Sonrasında ise teknenin de ya da geminin de ışıklarını o patlak halinde biraz daha sönük bir şekilde almak istedim ki bunu da buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Gerçekten yine güzel çıkan fotoğraflardan bir tanesi oldu benim için. Bir diğer fotoğrafa geliyorum. Buradaki fotoğrafta da renk farklılıkları hemen gözüme çarptı benim de. Evet, aslında denizin olması gereken rengi asıl ham fotoğraftaki gibi ama ben biraz daha renkleri coşkun bir şekilde, doygun bir şekilde sevdiğim için buna göre düzenlemesini yaptım. Denizin rengini biraz daha laciverte yakın, arka taraftaki çam ağaçlarında biraz daha böyle yeşile yakın olmasını istedim ki o hale de geldi açıkçası. Burada da düzenlemeyi yaptığımda fotoğraf daha iyi bir hale geldi ama biraz fazla abarttığımı da şimdi fark ediyorum. Çünkü gökyüzü bu kadar mavi olmaz arkadaşlar. İlk fotoğraf aslında renkleri güzel bir şekilde çıkartmış ama ben de biraz fazla oynadım gibi gözüküyor. Buradaki fotoğrafa geldiğimde geniş açıyla beraber çektim buradaki fotoğrafı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Gökyüzüne göz attığınızda bir adet nokta var orada. Sanki böyle leke gibi. Evet, iPhone 15 Pro Max'imin geniş açı lensinde, ultra geniş açı lensinde neden olduğunu bilmediğim bir leke bulunuyor. O lekeden dolayı bu şekilde çıkmış. Ama tabii ki Apple Intelligence sağ olsun, burada hemen oradaki objeyi de silebiliyorsunuz ama bu fotoğrafta silmeyi unutmuşum. Bu fotoğrafta çok fazla bir düzenleme yokmuş gibi gözüküyor ama benim istediğim şekilde tam bu haliydi. Neden bunu diyorum? Çünkü burada camlara göz attığınızda o maviliği, kapıya göz attığınızdaki o turkuaz rengini ya da burada yeşillere baktığınızda o Antep fıstığı yeşilini çok rahat bir şekilde almak istedim ve buna göre düzenlememi gerçekleştirdim. Biraz daha böyle üst tarafında koyu olmasını istedim ki kontrast oluştursun. Oradaki tahtalara da göz attığımızda daha koyu bir kahverengi olduğunu görebiliyoruz. Asıl fark aslında şimdi burada başlıyor. O da nedir? Bir anlığına, yani böyle yaklaşık 2 dakikalığına falan gökyüzü inanılmaz gözüktü. Neden? Çünkü elektrikler kesildi gittiğim yerde. Ben de hemen telefonumu çıkarttım. Uzun pozlamayı ayarladım ve karşıma böyle bir fotoğraf çıktı. İlk fotoğrafa baktığınızda evet diyorsunuz, ne kadar güzel yıldızlar dolu bir fotoğraf, ama bunu Lightroom'a attıktan sonra ve düzenlemesini yaptıktan sonra bambaşka bir hale geliyor. Yani Lightroom demek, fotoğraf düzenlemesi demek bu demek arkadaşlar. Fotoğrafın ne kadar bambaşka, yani gündüzden geceye döndüğünü, hatta sizin gözünüze gören en yakın bir şekilde olduğunu ben düşünüyorum şu anda bu fotoğrafın, yani düzenlenmiş halinin. O yüzden inanılmaz güzel bir fotoğraf oldu ve benim şu anda çektiğim fotoğraflar arasında en güzel yıldız fotoğrafı olduğunu düşünüyorum ki bu da bir Samanyolu aslında, yanlış bilmiyorsam yani Samanyolu olduğunu düşünüyorum ve inanılmaz güzel bir şekilde çıkmış burada da yıldızlar. Bir sonraki fotoğrafa geldiğimde bir de şunu söyleyeceğim. Fotoğraf nasıl çekilir tekniğinde şu vardır. Ben Cem abiden de bunu öğrendim. Hiçbir zaman ufuk çizgisini tamamen ortaya almayın derdi. O da bir başka yerden, bir ünlü düşünürden mi ya da ünlü bir Fotoğrafçı, eski bir ünlü fotoğrafçıdan bunu söylemişti, duymuştu galiba. O da bize tabii ki fototriplerde söylemişti. Ben de bu taktiği yavaş yavaş uygulamaya başladım ve başladıktan sonra fotoğraflarımın daha iyi hale geldiğini gözlemledim. Burada görmüş olduğunuz gibi %80'lik kısmı denizden oluşuyor. %20'lik, hatta %90'a 10 bile diyebiliriz bunu. Burada %10'luk kısmı da gökyüzü ve dağdan oluşuyor. Geri kalanı da denizden oluşuyor. İlk fotoğrafa göz attığımda evet güzel bir fotoğraf ama olması gerektiğinden sanki biraz da solukmuş gibi. Tabii ki de bu iPhone'un suçu arkadaşlar. Yani iPhone çektiği fotoğraf bu şekilde. Renkler konusunda bana istediğimi kimi zaman vermiyor. Tamam, video tarafını her zaman beğendiğimi söylüyorum ama fotoğraf kısmında o kadar da iyi olmuyor. En azından ben böyle düşünüyorum. Lightroom'u attığımda ve düzenlemesini yaptığımda fotoğraf bu hale geliyor. Denizin rengi çok daha güzel bir şekilde, berrak bir şekilde çıkıyor. Alt taraftaki şezlonga göz attığımda evet renkler konusunda biraz patlakmış gibi gözüküyor ama burada ön planda olan şey zaten denizin rengi ve onun tonlaması. O yüzden de burada Lightroom bu şekilde kullandım. Bence yine çok güzel bir fotoğraf olduğunu düşünüyorum. Devam ediyorum yine aynı şekilde ama bunun tam tersini bu sefer sizlere göstereceğim. Burada da bir tekne ve denizi görüyorsunuz. Bakın burada da gökyüzü neredeyse %80'lik 90'lık kısımda kalıyor. Dağlar ve deniz o %20'lik kısımda kalıyor. O yüzden ben de bu şekilde bu fotoğrafı çekmek istedim ve gerçekten güzel bir teknik olduğunu her baktığımda da anlayabildim. Düzenlemeyi yaptığımda burada fark ettiğim şey denizin rengini ne kadar iyi bir şekilde çıkartmak istedim. Biraz da açıklarda olan bir tekne olduğu için onun da biraz da koyu bir renkte, biraz laciverte yakın olması gerekiyordu. Ben de o düzenlemeyi yaptıktan sonra istediğimi elde ettim ve gökyüzünde biraz daha soft bir mavi olmasını istediğim için bu şekilde düzenlemesini gerçekleştirdim arkadaşlar ve güzel bir fotoğraf olduğunu da yine düşünüyorum ben. Tabii ki de burada sizler yorumlara katılmanızı istiyorum. Sizler benim çektiğim fotoğraflar ve düzenlediğim fotoğraflar hakkında neler düşünüyorsunuz? Benim için en önemli kısım bu aslında. Şimdi bu fotoğraf da benim için çok önem arz eden bir fotoğraf. Aynı orada yıldızlarda olduğu gibi çok büyük bir önem arz ediyor. Burada Lightroom'da kullandığınız sizin efektlerin kalitesiyle de alakalı. Yani biraz da hayal gücünüzle alakalı olduğunu da düşünüyorum. Burada görmüş olduğunuz bir deniz feneri bulunuyor. Buradaki deniz fenerinin neresi olduğunu merak edenler varsa Knidos antik kentindeki deniz feneri olduğunu da söyleyeyim. İlk fotoğrafa göz attığımda evet güneş bir yerden vuruyor. Gökyüzünde hafif maviliğini burada görebiliyoruz ama benim tam istediğim bir silüetti aslında ve bunu da Lightroom'la beraber yapabildim. Çünkü kontrastı ona göre ayarladım, gölgeleri ona göre ayarladım ve ondan sonrasında sarı rengi, yani o güneşin batarkenki o sarı renginde, hatta böyle cıvık bir sarı aslında, o renginde ona göre ayarlamak için Lightroom'da çalıştım ve karşıma böyle bir fotoğraf geldi arkadaşlar ve ben de bu fotoğrafı inanılmaz olduğunu düşünüyorum ve güzel bir şekilde çıktı. Tabii ki de bu fotoğrafı çekerken çok uzakta olduğu için telefoto, hatta periskop telefotoyu kullanmak gerekiyor.
Ben de burada iPhone 15 Pro Max'in 5x telefotosunu kullandım. Hatta periskop telefoto bile diyebiliriz. Yani prizmayı da kullandığımı söyleyebilirim. Ve gerçekten de siyahın ve sarının güzel bir uyumunu yakalamış oldum. HDR konusunda iPhone yapmak istediğini yapıyor. Çünkü oradaki taşların rengini açmaya çalışıyor. Ben bir yerden kısmaya çalışıyorum. Ortayı bulmaya çalışır gibi olduktan sonra bir yerde de Lightroom'a attıktan sonra tabii ki düzenlemeyle beraber çok daha iyi bir hale geldi bu fotoğraf. Diğerlerini hızlı bir şekilde geçeceğim. En sonunda da bir fotoğraf üzerine düzenleme nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Burada da bir kahvenin fotoğrafını görüyorsunuz. Kahvenin düzenlemesini yaptıktan sonra kahvenin asıl kahverenginde olduğunu anlayabiliyorsunuz ki aynı şekilde burada da bulunuyor. Sonrasında yine bir gün batım fotoğrafı. Gün batım fotoğrafında burada ön planda olan tabii ki de güneşin batması ama bir yandan da burada ağaçların renginin de çıkmasını istedim ben. O yeşil tonunu görmek istediğim için ona göre düzenlemesini yaptım ve gökyüzünde iyi bir şekilde çıkarttığımı düşünüyorum. Buradaki fotoğrafta ise denizin rengiyle aslında burada şezlong'daki mavi rengin tonunu oturtmaya çalıştım. Çünkü ilk fotoğrafta denizin rengi biraz daha turkuaza yakın. Sonrasında şezlongun rengi de bayağı bir laciverte yakın. Ben bu tonları biraz daha ortalamak istedim ve karşıma böyle bir fotoğraf çıktı. İki rengi de neredeyse birbirine tutturduğumu düşünüyorum ben. O yüzden bu fotoğrafta da bu lacivert yoğunluklu bir fotoğrafta buna göre ayarlamasını gerçekleştirdim ama tabii ki de gerçek hayata göz attığımızda mesela asıl fotoğrafta taşların rengi olması gerektiği gibi benim düzenlediğim fotoğrafta biraz daha mavilik hakim arkadaşlar. Bu fotoğrafta da yine Knidos'taki gibi bir efekt var aslında. Görmüş olduğunuz gibi iki fotoğrafta birbirinden çok farklı renk bakımından. Çünkü birisinde böyle biraz daha soft renkler, biraz böyle griye çalan renkler, akşam üzeri renkleri, denize vuran akşam üzeri renkleri gibi dururken ben kendim düzenlediğimde yine o sarı tonlarını almak istedim ve burada karşımıza böyle bir fotoğraf çıktı. Burada bir ördeği görüyorsunuz. Burada ördeğin de renklerini biraz oynadıktan sonra suyun altındaki taşların rengini ön plana çıkarmak adına bu şekilde bir düzenleme yaptım. Sonrasında burada bir nehri görüyorsunuz. Azmak Nehri burası. Buradaki Azmak'ta ise yerin altındaki, daha doğrusu suyun altındaki bitkileri ön plana çıkarmak adına bir düzenleme yaptım ve karşıma böyle doygun bir fotoğraf ortaya çıktı. Tabii ki de bu biraz daha fazla doygunlaştırılmış bir fotoğraf ama sonuç olarak yapmak istediğimi yaptım mı? Evet yaptım. Biraz daha iyi bir şekilde ayarlayabilsem gökyüzünü bu kadar daha fazla çıkartmazdım. Bakın burada orada yine geniş açıyla çektiğim için nokta çıkmış. Onu da bir şekilde yok etmeye çalışmışım ve ortaya böyle bir fotoğraf çıkmış. En çok fark yaratan fotoğraflardan bir tanesinde bu olduğunu düşünüyorum. Burada bayağı karanlık ve gölgede kalan bir alanda bu fotoğraf ortaya çıkıyor. Ama Lightroom'da bunun düzenlemesini yaptıktan sonra sadece ışıkları açmak değil, kontrastıyla oynamak, pozlamasıyla oynamak, renklerle oynamak karşımıza bu fotoğraf çıkıyor arkadaşlar. Ve baya baya farklı bir fotoğraf ortaya çıkmış oluyor. İkisi arasında dağlar kadar fark olduğunu buradan da anlayabiliyorsunuz. Sonrasında Efes Antik Kenti. Burada Efes Antik Kenti'nde gece müzeciliği var. Gece müzeciliğine katılmak istediğim için Burada ben gece fotoğraflaması yaptım ve burada görmüş olduğunuz bir kütüphanenin girişi bulunuyor. Yan tarafta da bir kapısı bulunuyor ve bunun düzenlemesini yaptığımda biraz daha sarı tonların hakim olmasını istediğim için karşımıza böyle bir fotoğraf çıkıyor ki zaten sağ tarafta kapının üzerinde görmüş olduğunuz Yunanca yazılar bulunuyor. Hatta İyonca da olabilir. Oradaki yazılar biraz patlakken benim düzenlemem sonrasında daha belirgin bir hale gelmiş gibi gözüküyor. Buradaki heykellerde de yine aynı hikaye var. Biraz daha böyle ortamın daha otantik olmasını istediğim için biraz daha kontrastı arttırıp biraz da sarıları arttırıp biraz da siyahla beraber buluşmasını istediğim için fotoğraflar bu halde bulunuyor arkadaşlar. Ve gerçekten de eğer gitmediyseniz de Efes Antik Kenti'nin müze kartla beraber 100 lira veriyorsunuz ve orada gezebiliyorsunuz. Gece müzeciliğinde de ekstra 100 lira alıyorlar diye hatırlıyorum ve öyle fotoğrafı çekiyorum. Bir kedi fotoğrafı son olarak da buradaki kedinin fotoğrafında da görmüş olduğunuz gibi çektikten önceki hali tabii ki ham hali ve sonrasında da benim Lightroom'da düzenlediğim hali biraz daha fazla kontrastı basıp yeşillerle sarıları bir hale getirmeye çalıştım ve fotoğraf bu hale geldi. Ben çok uzun süre boyunca Lightroom'u kullandım ve kullanmaya devam ediyorum. Kendime göre bir preset hazırlamadım. Presetler de bulunuyor. Onları da satın alabiliyorsunuz ücreti mukabilinde. Ama ben kendim manuel olarak ayarlamayı, gözüme hoş gelen ayarı yaptıktan sonra o fotoğrafı paylaşmayı seviyorum. O yüzden karşımıza böyle fotoğraflar bulunuyor. Şimdi gelin bir de bakalım ben nasıl bu fotoğrafları düzenliyorum. Yani hangi ayarları kullanıyorum ve bu ayarları kullanırken neye dikkat ediyorum onu da sizlere göstereyim. Ben zaten buradan ekran kaydımı başlattım. Şu anda görmüş olduğunuz bu fotoğraf o yıldızların ham fotoğrafı aslında. Telefonda baktığımda ya diyorum ki evet karşımda güzel bir fotoğraf bulunuyor. Çok güzel bir fotoğraf çıkmış ama düzenlemeye başladıkça çok daha iyi bir fotoğraf haline gelmeye başlıyor. Nasıl mı oluyor hemen göstereyim. Şimdi burada ilk olarak ışıkla oynamak istiyorum. Pozlama kısmında mesela pozlamayı arttırıp azaltabiliyorsunuz. Pozlamayı azalttıkça yıldızlar daha fazla belirginleşiyor görmüş olduğunuz gibi. Ben de bu şekilde yaptım. Mesela biraz böyle eksi kısmını aldım. Hatta biraz bile alabilirim. Burada kontrast kısmını görüyorsunuz. Kontrast arttırdığınızda yıldızlar çok daha fazla belirginleşmeye başlıyor. Eğer azaltırsanız kontrastı eksi tarafa baya baya açılmış oluyor. Eğer kontrastı arttırırsanız yıldızlar belirmeye başlıyor arkadaşlar. Mesela şu anda %60 civarında bıraktım kontrastı. Açık tonlar bulunuyor. Bu da aslında açık renkte olan şeylerin rengini açıyor. En azından parlaklığını açıyor. Yani yıldızları olduğundan daha parlak bir şekilde gösterebiliriz burada. Mesela şu anda açıyorum. Şu anda kapatıyorum. Sizler de zaten ekranda görüyorsunuz bunu. Şu an mesela biraz da açtığımda yine böyle %60'lar civarına aldığımda fotoğraf biraz daha kendini belli etmeye başladı. Gölgeler kısmına geldiğimizde aynı şekilde siyahları da burada kısarsam ona göre fotoğraf şekillenecek. Açtığımda bu şekilde, kapattığımda bu şekilde. Evet, burada biraz da eksi 70 tarafını takılırsak iyi olur. Beyaz tonlar yine burada yıldızlarla alakalı. Bakın burada açıp kapattığımda nasıl parladığını görebiliyorsunuz. Evet, çok fazla açtığınızda saçmalamaya başlıyor. Siz buna göre bir ayarlama yapıyorsunuz. Kıstığınızda bayağı kısılıyor. Beyaz tonlarda ufak bir şekilde yani şöyle %30 civarında tutarsak iyi olacağını ben düşünüyorum. Siyah tonlar, siyah tonları açtığınızda yine fotoğraf burada açılıyor. Biraz daha kapatmaya başladığınızda yıldızlar belirmeye başlıyor.
Ben burada tamamen kapatmayacağım çünkü bu sefer çok anlamsız bir fotoğrafmış gibi gözüküyor. O yüzden yine burada %50 civarına kalırsa iyi olur gibi gözüküyor. Renk tarafına geliyorum. Burada sizin istediğinize göre renk profilini ayarlayabiliyorsunuz. Sıcak mı olsun, soğuk mu olsun? Renk tonun burada yeşile doğru mu yoksa pembeye, mora doğru mu yoksa canlılığını da burada ayarlayabiliyorsunuz. Hadi biraz ayarlayalım bakalım nasıl bir fotoğraf ortaya çıkacak. Mesela burada sarı tonlara da göre ayarlayabiliyorsunuz. Biraz daha maviye göre de ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki gökyüzü bizim gördüğümüzde uzay siyahken aslında burada bizler gökyüzüne baktığımızda biraz daha mavilik görüyoruz ama geceleri o kadar da mavi değil, daha çok siyah yakın bir gökyüzü gördüğümüz için çok fazla açmamıza gerek yok. Şöyle -10 civarında kalsa iyi olur gibi. Renk tonunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz mora doğru, isterseniz yeşile doğru ayarlama yapabiliyorsunuz. Biraz böyle gökyüzü bana mor ve mavi renklerini hatırlattığı için mor tarafa biraz daha yakın yapabiliriz. %5 civarında bunu yaparsam iyi bir şekilde çıkacaktır. Canlılığı buradan yine ayarlayabiliyorsunuz. Bakın burada eksi şekilde, yani siyah beyaz şekilde ya da maksimuma kadar getirebiliyorsunuz. Biraz böyle fotoğrafı yaptığımızda yine %20 civarında iyi bir şekilde duruyor. Doygunluğunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. O yaptığınız canlılığın doygunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Çok fazla doygun olmasına gerek yok burada. %2'lik bir yeter bence, artı 2'de. Şimdiden bile fotoğraf çok iyi hale geldi ve bunun öncesi sonrasında görebiliyorsunuz. Üzerine tuttuğunuzda öncesi bakın inanılmaz bir fark var burada. Sonrasına geldiğinizde fotoğraf ne kadar güzel hale gelmiş bile. Sonrasında burada tabii ki profesyonel olarak kullanabiliyorsunuz. Bulanıklaştırmayı kullanabiliyorsunuz ama lens bulanıklığını burada gidermek için ekstra bir şey ödemeniz gerekiyor. Ekstra para vermeniz gerekiyor ama gerek yok tabii ki. Sonrasında efektler kısmı var. Efektler kısmında dokuyla, netlikle ve sisi kaldırmayla da oynayabiliyorsunuz. Biraz böyle dokuyu verirsem fotoğraf biraz da canlı hale gelebilir ama fotoğrafı bozabilir de. O yüzden çok fazla oynamaya gerek yok. 5'te kalması iyi. Netliği de yine 5 olarak ayarlayabiliriz. Sisi kaldırma konusunda bakın burada bir sis varsa onu da kaldırabiliyorsunuz. Yani gökyüzünde bir bulut var mesela, burada yıldızları çekmek istediğinizde orada sis gibi gözüktüğü için bunu kaldırma işlevini yaptığınızda mesela biraz biraz oynamaya başladığımda şu kısımda kalsa, yani %19, %20'de kalsa iyi gibi gözükür. Vinyet atabiliyorsunuz, yani vinyeti etrafına atabiliyorsunuz. Vinyet kısmına mesela şu anda beyazı da bu şekilde atabiliyorsunuz. Siyahı da bu şekilde atabiliyorsunuz. Biraz vinyet olursa iyi olur çünkü etrafında grenlenmeler varsa onu da kapatabilirsiniz. Yani orada biraz böyle trik yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Orta noktayı ayarlayabiliyorsunuz. Yuvarlaklığını, geçiş yumuşatmayı ve açık tonları da burada ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunlarla oynamıyorum şimdilik. Devam ediyorum ve buradan isterseniz fotoğrafa da gren de verebiliyorsunuz. Yani biraz böyle eski bir fotoğraf çıksın isterseniz, eskiymiş gibi gözüksün isterseniz de gren de basabiliyorsunuz burada. Hatta şöyle göstereyim bakalım burada çok belli olacak mı? Hayır, çok fazla belli olmuyor. O yüzden biz burada greni kapatabiliriz tamamen. Ve ayrıntı kısmında fotoğrafı keskinleştirebiliyorsunuz da çok ufak bir keskinleştirme atabilirim fotoğrafın üstüne. Yarıçapı da sıfırlarsam tüm fotoğrafı bu keskinleştirmeyi atmış olacak. Parazit kısmında da parazit azaltmayı yapabiliyorsun. Yani o grenlenmeyi de Manuel olarak azaltabiliyorsunuz. Mesela burada %20 civarında yaparsam yine iyi olacak ve renk paraziti, yani renk geçişkenliği konusunda, geçişleri konusundaki o parazitleri de bir şekilde azaltabiliyorsunuz burada. Çok daha böyle düzenli bir şekilde renk geçişlerine sahip olabiliyorsunuz. Mesela fotoğrafta mor ve mavi renkler şu anda biraz hakim. Parazit azaltmayla şöyle %25 civarında alırsak da daha iyi olacağını düşünüyorum ve fotoğrafımız en azından şu anlık benim için tamam gibi hızlı bir düzenlemeyle bu hale getirmiş oluyorsunuz. Önce fotoğrafa bakıyorum, bakın ne halde. Sonrasına bakıyorum, bakın ne halde. Yani gece ve gündüz kadar arada fark oluşmuş oluyor. Ben de bu şekilde çektiğim fotoğrafları böyle düzenleyerek, kendi gözüme güzel gelenleri düzenleyerek çok daha iyi hale getirdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de Lightroom uygulamasını indirdikten sonra bu şekilde düzenlemelerinizi yapıp da fotoğraflarınızı çok daha iyi hale getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Peki sizler neler düşünüyorsunuz benim çektiğim ve düzenlediğim fotoğraflar hakkında? Tabii ki burada asıl olay iPhone 15 Pro Max'e değil de sizde bitiyor. Elinizdeki cihaz ne olursa olsun oradaki kompozisyonu ayarlamak gerçekten çok çok önemli. Sadece yıldız fotoğrafı değil de etrafı çektiğiniz fotoğraflarda da kompozisyon çok büyük bir önem arz ediyor. Dediğim gibi sizler de Lightroom konusunda, fotoğraf düzenleme konusunda neler yaptığınızı bizlere anlatın. Bakalım fikirlerimiz aynı mı yoksa farklı mı? Bunu da tartışmış oluruz. Sizler de kendi görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.